Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynuyoruz. Evet, bakalım. Ben oynadım zaten bu arada. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size videonun ortalarında bir sürprizim var. Gösterge ekranda görünüyor. Tamam arkadaşlar, devam edelim. How old are you? <laughs> Bakayım. Kaç yaşında olduğumu doğru söyleyeyim, dur. Aa, yapamıyorum. Hop, dur, doğru yapamadım. on iki, tamam, okey. Canınızı. Tamam, bir şey olmaz. Yeni oyun yapalım. Benim aslında şeyim vardı. Ben bununla bayağı bir oynadım. Evet arkadaşlar, devam, bölüm bir. Bakalım. Bunu biliyordur herkes ama bilmeyenler için ben sessiz olayım. Sessizlik de ne kadar kötü. Sonra arkadaşlar devamını bilmeyenler için hemen gidelim. Topu koş almaya. Koş. Arkadaşlar bu arada oyunun adını söylememe gerek yok. Adı Hello Neighbor. Herkes biliyordur. Anlatmama gerek yok. Bu arada arkadaşlar bu hemen sessiz olayım. Bakın orada. Arkadaşlar bakın gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada ne diyeceğimi unuttum bak. Bunu partlı olarak yapacağım. Part bir part iki olarak. Çünkü bu çok uzun sürer arkadaşlar. Ben bunun olayını, her şeyini biliyorum ama Bismillah deyin kaçın. Allah. Dur, geçmeyelim. Arkadaşlar ben bunu almanın yolunu çok iyi bir şekilde biliyorum. Ama birazcık tırsabiliriz. Ben kapıyı açtım. Ben bunun sonuna kadar gittim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada yorumlarda belirtin. Susarak mı oynayayım, sessiz mi oynayayım? Ay yani susarak mı oynayayım yoksa sesli mi oynayayım yani böyle hala? Kaç. Ben oyunun amacını biliyorum. Full amaç kartonu almak. Buraya kadar gelemiyor arkadaşlar zaten. İlk önce evimizi tanıtalım. Burası bizim evimiz arkadaşlar. Tıkla bakayım. Bu video uzun sürecek. Haberiniz olsun. Böyle bir ev. Karton lazım bize. Ben bu oyunu oynadığım için biliyorum. Hızlı hızlı geçmem lazım. Evine girsin, biz halledeceğiz bu olayı. Eğilme vardı oğlum burada. Ha. Böyle. Ha, şöyle. Şöyle tamam. Karton var mı birader? Karton yoksa biz bunu yapamayız arkadaşlar. Arka bahçede vardı. Her zaman öyle olur. Yoksa da buralara falan giriyorduk arkadaşlar. Ben çok hatırlıyorum. Bunu al. Biliyorum. Biliyorum kardeşim. Baba Pro'ya söylüyorlar. Ama arkadaşlar ben bu oyunu iki senedir üç senedir oynamıyor olabilirim. <laughs> Onu belirteyim. Bak gülüyor. Ama o kadar masum biri ki gerçekte Hello Neighbor yani. Kazım Usta. Hemen alalım dört kutumuzu. Koş. Çok kısa bir yolu gösteriyorum size. Mesela yani Hello Neighbor'dan nasıl kazanılır gibi. Ben biliyorum çünkü oyunu. Buraya kadar çıkıyoruz. Eh. Çıkamadım da. Aha bittik. Buraya gelemediği için rahatım. Ne yaptı lan bu az önce? Arkadaşlar bu arada bu böyle bir şey yapamıyordu. Yeni eklenmiş oyuna galiba. Güncellemeler biliyorsunuz. Zıplıyoruz. Aşağı kutumuzu koyduk. Okey. Ay Allah. Nazara geldik. Durun. Kapıyı kapatayım da şu görmesin. Tamam. Sessiz sessiz yapıyoruz işimizi. İlk önce çıkıyorum. Ah. Kafam. Koy şu kutuyu. Koyduk tamam. Okey. Koyduk. Okey. Aa. Çıktık arkadaşlar. Buraya doğru atladın. Okey. Ben biliyorum zaten. Ha şimdi kıracak bir şey bulmamız lazım. Ay alın. Aha kırdık. Giriyorsunuz arkadaşlar. Evin içerisindeyiz. Bakın buradan girilmiyor biliyorsunuz. Bu tabloyu alıyorsunuz. Atıyorsunuz. Ha, bayağı da ses yaptı. Bakın bu ne işe yarıyor. Unuttum oyunu bayağı. Bakın. Kapıyı kapatıyor. Bakın şimdi. İnmiyor lan. Kapıyı açıyor. Kapa kapa kapa. Gelir melir şimdi bu.
Kaykaylarımız var burada. Bunlar var. Ee, şu an bahçede top oynuyor. Hadi <laughs> bir şeyler yapıyor. Bunu çektik. Anahtar var. Anahtarı şey yapmaya gerek yok zaten. Ee, bak deliklere bakma özelliğimiz çok iyi arkadaşlar bu arada. Deliklere bakabiliyoruz. Bunu nasıl açıyorduk? Bunu full unuttum arkadaşlar. Yalan olmasın. Evet, bu arabanın ee, arabanın arabasını yapıyor. Salladım işte. <laughs> Kaç dakika olmuş? yedi, tamam. Şimdi arabanın anahtarını aldık. Kaçıyoruz buradan. Bakın orada egzersiz megzersiz yapıyor. Çıkalım mı şuradan bir? Anahtarı var, var ama ben inadım var benim. İşte buradan çıkamayanlar için anahtarı koymuşlar. Biz de keriz gibi yapmıyoruz. Açılsan oğlum, anahtar bunun. Tövbe estağfurullah. Ha, aklım ermedi. Al şu anahtarı, tamam. Aa kafam. Heh. Şimdi aşağı cumburla patlıyoruz. Burada işimiz bitti. Beni de görmedi. Arabayı açıyoruz. Açıldı bu arada araba. Bakın mıknatıs var. İşte bundan ne yapacağımızı biliyorum. Şimdi ilk önce şu kutularımızı geri alıyoruz. Al ay Allah Allah. Arkadaşlar bu arada uzun sürebilir. Bunun için kısa kısa yapacağım. Videoyu durduracağım. Part iki yapacağım. Videoyu durduracağım. Part iki yapacağım. Bura mıydı? Nereydi oğlum ya? Hatırlamıyorum. Evet, evet bura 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 evet. Hatırladım hatırladım. Buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Bir tane daha koyuyorsunuz. Buraya kadar çıkmaya çalışacağız. Mıknatıs. Yani anlayanlar anlamıştır, anlamayanlar anlamamıştır. Bu arada e, e, bu arada arkadaşlar şu an e, videonun önünde bir yazı görüyorsunuz. Şu an burada. E, Mert kardeşimiz beni lütfen okur musun demişti videoda. Ben de tamam dedim. Sürpriz dedim. Yani bilmediğim, <laughs> göremediğim için ben. Siz görüyorsunuz. İşte arkadaşlar.
İstedi. Ben de kabul ettim. Çok videolarımıza destek sağlıyor Mert kardeşimiz. Ona buradan teşekkür ediyorum. İnşallah hep de böyle devam eder. Şimdi koyuyoruz kutuları. Çıkıyoruz. Görüyorsunuz değil mi şuradaki an, an... Ya Rabbim ya. İlla her şey benim inadıma geliyor değil mi? Hemen ben buraya yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar buraya yaptım. Hemen çıkacağım ama devrilecek gibi duruyor. Aha. Ay Allah'ım ya Rabbim. Gelebilir misin şu? Hangisini alacağımı unuttum ya. Bana bir tane daha karton kutu lazım. Elim varmış. Koydum, okey. Oo, çok fena iyi. Hoppa. Şunu alacağız galiba. Şunu at ya, yemin ederim. Lan şunu al. Bir günde bir şey doğru yapamadım doğru düzgün. Allah'ım. Atla. Hop. Hop bam. Ne olduğunu anlayamadım ama. Hemen buraya yapıp arkadaşlar tam olarak istediğimizi aldık. Hemen al bakayım bunu. Şimdi bununla bunu açıyorduk galiba. Bilmiyorum. Ne yapıyorduk bu mıknatısla ya? Hatırladım, tamam. Kaç. Çünkü onu satayım. Korktum mu? Buraya arkadaşlar şimdi geliyor. İnşallah doğru yerdir. Doğru yere yapmışım. Bunu aldık arkadaşlar. Şimdi buradan nasıl kaçacağız onu düşünelim. Kaç. Yah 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 yapıyor. Doğru mu? Yeah. Daha da işimiz yok bununla. Arkadaşlar burada da videomuz bitiyor zaten. Aa. Düşmezsem bitiyordu o da. Düştüğüm için bitmiyor. Mıknatısla işimiz yok ama ben burada kaldım, onu alacak. Ol. Heh. Geldim arkadaşlar ya. Tamam. Bakın arkadaşlar. Ee, anahtarı aldık. Yeni yolumuza doğru gidiyoruz. Yeni yolumuz dediğimizde o kırmızı anahtar yerine gidiyoruz yani, yanlış anlamayın.
on bir dakikada da videoyu bitirdik. Ya çok sinirim bozuluyor yemin ederim bir şeyler yapamayınca. Açıl. Ha, tıklayacağım ona ya. Hemen kapıyı açıyoruz. Es tövbe. Açıldı. Uyuyor ya, keriz kafa. Keriz kafa uyuyor. Ve arkadaşlar kapıyı açıyorum. Lan açılsana lan susam. Yes, yes, yes. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.